Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz hasır kenarlı kırlent kılıfı, 20 lira. Karaca yumurta haşlama makinesi, 95 lira fiyatı. Alüminyum balkon çamaşır askılığı, 20 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Otomatik makarna makinesi, 2 yıl garantili, 800 lira. 4 parça çerezlik seti, toplam 13 lira. Siyah taş modelli masa, 175 lira fiyatı. Şarjlı süpürge, 3 yıl garantili arkadaşlar, 195 lira. Dörtlü pembe çizgili baskılı hurç seti, toplam 40 lira. Pasta ve börek taşıma kabı, 20 lira. Katı meyve sıkacağı, 2 yıl garantili, 160 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Lav ayaklı meşrubat bardağı altılı, toplam 20 lira. 4 parça mini tencere seti, toplam 65 lira. Müziğe ve sese duyarlı USB girişli, araç içi mini disko topu, 11 lira. Cam bal kavanozu, 15 lira. Ahşap saksı standı, 60 lira fiyatı. Örgü desenli ve pedallı plastik çöp kovası, 8 litre kapasiteli, 20 lira. Saten güneşlik perde, 240 x 250 santim ölçülerinde, 45 lira. Korkmaz tost makinesi, 3 yıl garantili, 240 lira. Mantar kapaklı karaf, 1 litre kapasiteli, 20 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kitaplıklı sehpa, 25 lira. Ayaklı ve kapaklı cam kurabiyelik, 25 lira. Sepetli mutfak dolabı, 119 lira. Segno Frost buzdolabı, 450 litre brüt hacmi bulunmakta, 1699 lira. Koltuk tepsisi, 16 lira fiyatı. Paslanmaz çay tabağı, tanesi 4 lira. Bambu tepsili cam kahve fincan takımı, 40 lira fiyatı. Ki bölmeli sunum tabağı, 12 lira. Borosilikat cam sızdırmaz yağdanlık seti, 35 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Ki bölmeli temizlik seti mop, 60 lira fiyatı. Klozet üstü banyo rafı, 25 lira. Musluklu su sebili, 3 litre kapasiteli, 35 lira. Delikli pizza ve lahmacun tepsisi, 32 santim boyutunda, 15 lira. Avov su ısıtıcı kettle, 1.7 litre kapasiteli, 50 lira.
Güral porselen 7 parça pasta seti, toplam 25 lira. Altın yaprak modelli cam su şişesi, 15 lira. Kış masalı kar küresi, 40 lira fiyatı. Musluklu cam sebil, 4 litre kapasiteli, 70 lira. Granit 4 parça cezve seti, toplam 60 lira. Granit fırın tepsisi, 22 lira fiyatı. Baskılı çift kişilik pike takımı, 60 lira fiyatı. Altılı desenli su bardağı seti, toplam 25 lira. Turkuaz renkli katlı kurabiyelik, 25 lira. Manuel tuz ve karabiber öğütücü, 20 lira fiyatı. Masa örtüsü, 35 lira fiyatı. Küçük takı kutusu, 25 lira. 2 parça standlı bıçak seti, toplam 30 lira. Masaüstü kitap okuma standı, 20 lira. Dekoratif minimalist led lambader, 50 lira. Taç düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 85 lira. 10 adet ahşap askılık, toplam 20 lira fiyatı. Korkmaz çelik tava, 24 santim boyutunda, 70 lira. Pizza ve hamur delici, tanesi 5 lira. Sinbo elektrikli ızgara, 75 lira fiyatı. Granit döküm derin tencere, 22 santim boyutunda, 90 lira. Porselen çiçek desenli demlikli çay makinesi, 70 lira. Granit döküm rüzgar gülü kek kalıbı, 40 lira fiyatı. Çevirmeli diş macunu sıkacağı, tanesi 4 lira 45 kuruş. Fırın eldiveni, 15 lira fiyatı. Okey takımı, 60 lira. Saç kavurma, 35 santim boyutunda, 30 lira. Titiz temizlik seti mop, 70 lira. Porselen 17 parça çay seti, 120 lira fiyatı. Pilsen Park salıncak, 35 lira. Cam dikdörtgen pasta ve kek servisi, 22,5 lira. Mikrofiber toz fırçası, 15 lira. Dörtlü şeffaf kare saklama kabı seti, toplam 14,5 lira. Sallanır ve sarkaçlı duvar saati, 28 lira. Avokado peluş yastık, oldukça tatlı bir ürün, 23,5 lira. Piranha Nostalji Radyo, 2 yıl garantili, 250 lira. Çelik pizza bıçağı, 35 lira fiyatı. Nehir 12'li çay kaşık seti, toplam 20 lira. Temassız ateş ölçer, 40 lira. Arzum Türk kahve makinesi, arkadaşlar tek seferde 4 fincan kapasiteli, ayrıca ışıklı ve sesli uyarı özelliği bulunmakta, 299 lira. 15 bölmeli kolye ve yüzük takı kutusu organizeri, 10 lira. Mutfak ve banyo çok amaçlı dolap, 175 lira fiyatı.
Mermer desenli yer sofrası, 60 lira. Dörtlü MDF zigon sehpa takımı, 110 lira fiyatı. Sırt çantalı oyun hamuru seti, 30 lira. 9 bıçaklı mantı kesme merdanesi, 20 lira fiyatı. Ahşap takı askısı standı, 20 lira. Beşli tencere kapaklı düzenleyici, 15 lira fiyatı. 3 çift portatif terlik tutucu, toplam 12 lira. 5 parça banyo seti, toplam 40 lira fiyatı. Ahşap hazneli kesim panosu, 13 lira. Sarı renkli örgü poşetlik, 13 lira. Desenli baskül, 60 lira. Metal kazanlı süp, 2200 watt gücünde, 350 lira. Bambu katı sabunluk, tanesi 6 lira. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 155 lira fiyatı. Üçlük tek kullanımlık masa örtüsü, toplam 12 lira. Yaprak tasarımlı ve drenajlı sabunluk, 5 lira. Akıllı saat, 70 lira fiyatı. Dekoratif el yapımı kapı süsü, 30 lira. 2 katlı makyaj düzenleyici, 20 lira fiyatı. Emaye 9 parça pişir ve sakla tencere seti, toplam 80 lira. Dijital baskılı oval banyo paspası ikili, 25 lira fiyatı. Tezgah altı raylı mutfak çöp kovası, 16 litre kapasiteli, 65 lira. Arzum epilasyon cihazı, 3 yıl garantili, 129 lira. Kulaklık koruma kılıfı, tanesi 20 lira. Arzum çubuk el blenderı, 2 yıl garantili, 90 lira. Pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 30 lira fiyatı. 12 parça manikür ve pedikür seti, toplam 20 lira. 2 çekmeceli şifonyer, 50 lira fiyatı. Üçlü zigon sehpa, toplam 60 lira. Altılı kahve sunum servis tabağı, toplam 35 lira. 8'li yuvarlak çerezlik ve sosluk kase takımı, toplam 29 lira. Çelik un eleği ve 2 adet çırpıcı, toplam 20 lira. Hasır patates ve soğan sepeti, 30 lira fiyatı. 10 parça krema torbası, toplam 15 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.